Evet arkadaşlar, nedense bu dil videolarının sonuncusunu burada yapmak istedim. Yani şu akşama özgü, gece yarısına özgü dil videolarını kastediyorum. Ee, burayı seçmemin sebebi de yani biraz önü kapalı, araç maraç park etmişler. Çok fazla hani insanların seyretmesini istemedim. Ses de çok fazla değil aslında. Şu an çok az araç geçiyor. Ee, biraz ışıklar var gördüğünüz gibi, işte yeni yıl, Noel. Logar kapaklar hoş bir şey değil ama neyse, yer konusunda yeterince yorum yaptım. Konumuz da kolay, en kolayı bence. Direkt İskandinav dilleri. Ben zaten İskandinav dillerini aktif olarak öğretiyorum. Daha önce size açıklamıştım. Ya bu diller zaten e, evet, İskandinav dillerini öğrenmek zekanızı ve özgüveninizi artırabilir olabilir başlığı direkt gerçekten bu şekilde orijinal. Çünkü tek tek hepsini saymak, beşini birden, Faroe'ce, İzlandaca dair biraz yani uzun bir başlığa sebep oluyor. Neyse, yine de başlık ayrı bir konu. Biz zaten NORVEÇÇE ve İSVEÇÇE aktif olarak işliyoruz sürekli. Ee, Danca kitap da okudum size. İşte Danca, NORVEÇÇE, İSVEÇÇE bende bayağı bir şey var arkadaşlar. Kitap, malzeme. Ayrıca Küçük Prens, işte Laate Prinko sayfasında bunların hepsi mevcut. Kaynak çok yani bu dillerde. Wikipedia'da, Wikivoyage'da bir sürü NORVEÇÇE makale var. Venedik'le ilgili, işte Floransa'yla, Roma'yla, İtalya'yla ilgili genel olarak. Bunlar öğrenilmesi kolay diller. Zaten İngilizcenin annesi NORVEÇÇE, babası Danca gibi. O yüzden yani İngilizceyi de tam olarak anlamak için bu dilleri bilmek gerekiyor. Bu diller ancak ayrıca Hollandaca ve Almancayla da çok kesişiyor. Mesela treffen, buluşmak fiili Almanca'da, İsveççe'de ilk tanıştığınızda kullandığınız bir şey yani. Trevligt att träffa diyorsun, hani pleased to meet you diyorsun İsveççe ama aslında Almanca'daki fiili kullanıyorsun. O yüzden bu dilleri öğrenmek hem İngilizce'de hem Almanca'da hem Hollandaca'da çok işinize yarıyor arkadaşlar. Ee, bu da yine yeni bir dil videosuna benzedi. Sürekli başka dillerden referans veriyorum ama temelinde İskandinav dilleri arkadaşlar konumuz. İskandinav dillerini e, öğrenmek zekanızı ve özgüveninizi artırabilir şeklinde. Ya bir de dünyanın en iyi ülkeleri olarak geçtiği için bu ülkeler gerçekten bu çok doğru yani. Hani özellikle özgüven konusunda. Burada beyaz güller de varmış. Bonus oldu arkadaşlar. Biraz beyaz gül bakalım. Wow, bu mevsimde yılın en soğuk zamanında beyaz güller gerçekten sürpriz oldu yani, ne diyeyim. Neyse işte böyle yani. Şu an Kazakistan Caddesi'nde cinler cirit atıyor. Kimse kalmadı neredeyse arkadaşlar. Böyle bir gerçekten bir noktada ürkütücü sessizliğe dönüşebiliyor. Şuradan şöyle sağa dönünce cıvıl cıvıl. O yüzden yavaş yavaş yürüyelim. Hiç kötü hissetmemiz için sebep yok. Videonun yüzde altmış Dördü bitti zaten. Şöyle Asil Türk Caddesi'nden sağa doğru bir gidelim. Yani zaten Asil Türk Caddesi'nde var ne varsa. Bahçeli evler neredeyse Asil Türk Caddesi'nden ibaret gibi bir şey arkadaşlar. Yani bir tek sevdim gerisi yalan lafı burada doğru. İşte duman mı duman. Şu metrisin önü duman mı duman. Bir tek seni sevdim gerisi yalan. Şu metrisin önü duman mı duman. Bir tek seni sevdim gerisi yalan. Yani aslında idealinde buraydı video yapacağımız yer. Ama ben burada <clears throat> hani ya buradan çok araç geçeceğini düşünerek bak böylemesine bile geçti. Videoyu orada yaptım arkadaşlar. Aslında burada son bir bonus video yapma ihtimalimiz var. Yani bu gerçekten şey, neyse. İskandinav dilleri biraz da kolay olduğu için arkadaşlar içinde şarkı markı söyledim. Aslında evet caddeden falan bahsettim ama bu işin tuzu biberi. Ben zaten başımda Norveç şapkası var. Norveç, İsveç'ten daha çok işlediğimiz bir konu yok yani. Çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir ülkeydi İsveç. Norveç de şu an en sevdiğim ülke neredeyse. Yani bu, bu ülkelerin ö- ile ötesinde sadece İtalya ve İspanya var arkadaşlar. Portekiz de bunlara eşit gibi. Yani dünyanın ilk beş ülkesinde geçiyor bu Norveç ve İsveç özellikle. Yani Danimarka'nın da özellikle başkenti çok ilginç. Köbenhavn alışveriş limanından geliyor. Ha evet, o çok ilginç. O fiil Almanca'da kullanılıyor işte. Alın size bağlantı İskandinav dilleri ve Almanca arasında. Evet arkadaşlar, çok süper bir yeni bir dil videosu yapacağız. Piştim piştim. Ee, toplam dört video. Bir tane de ya kedi videosunu saymayalım da dört tane dil videosu yaptık. Bu burada piştik yani bir yeni bir dil öğrenme videosu patlatalım burada. İyi günler. Have a nice day. Bye.